Selamlar. Dün bir video çekmiştim ben. Video duruyor zaten orada daha. Tanrı insanlarla konuşur mu? Konuşursa bunun yol yöntemi nasıl? Biz nasıl anlıyoruz bunu? Doğa yoluyla mı konuşuyor? İnsan silüetinde mi konuşuyor? Vahiy yoluyla mı konuşuyor? Bunun çeşitli seçenekleri var demiştim. İşte bazılarımız bazılarına inanıyor. Bazılarımız diğerlerine inanıyor. İnsan silüetine girip o şekilde konuşulacağına da e, bizim İslamiyet'te inanan yok. Yani orada genellikle e, Mesih'e Hristiyanlar inandığı için onlar bu şekilde olacağını, olduğunu söylüyorlar. İnsan sıfatıyla Tanrı'nın insanlarla konuşacağını söylüyorlar demiştim. Bugün yine buna paralel olarak bir video daha işte <clears throat> çekiyorum. Tanrı taraf tutar mı? Aslında hepimizin zaman zaman aklına geldiği fakat bunu açık sözle söyleyemediğimiz, bazı zamanlarda da şüphe duyduğumuz bir soru değil mi? Tanrı taraf tutar mı? Yani görünen bir uygulama haricinde bu taraf tuttuğu ya da tutmadığı kutsal kitaplarda da var mı? İşte tam buradan hareketle ben e, Tanrı'nın taraf tuttuğunu görünen şekliyle değil <laughs> kutsal kitaplar yoluyla anlatmaya çalışacağım. Bana göre Tanrı taraf tutuyor. Nereden diyeceksiniz, anladınız. Biz de mesela bazı sureler var ki surelerin ayetleri, orada İslamiyet'le başlıyorum ben. Orada Tanrı'nın taraf tuttuğunu görüyoruz. Ben bunu bir iki defa daha söylemiştim. Bakara kırk yedide. Ben diyor İsrailoğullarını bilimde, ilimde ve teknikte üstün yarattım diyor. İsrailoğullarını açıkça üstün millet olarak yarattım diyor. Yani bugün internette girin bakın ya da Kur'an'da üstün kavim, üstün millet, üstün ırk diye girin. İsrailoğulları çıkar ve Bakara suresi kırk yedi çıkar karşınıza. Bu Kur'an'da var hem. Kur'an'da var. O zaman diyorsun ki sen ya, yani bizim kutsal kitabımız işte e, Araplara indirildiği halde, Araplara geldiği halde orada bir de şey var mesela. E, Mesela Zuhruf, Zuhruf suresi üçüncü ayette de şöyle diyor. Ben Kur'an'ı e, Arapça olarak indirdim. Kendi kavmime iyi okuyup anlayasınız diye. Burada iki sure arasında bir taraf tutma var mı? Var. Birincisinde İsrailoğullarını övüyor ama ikincisinde de ben Kur'an'ı Arapça indirdim, iyi okuyup anlayasınız diye bu sefer de Araplara bir şeylik var, lütuf var. Taraf tutma var yani. Başka surelerde de var bu taraf tutma. Mesela gene Zümer suresi elli ikinci ayet. Diyor ki ben rızkı dilediğime çok veririm, dilemediğime de vermem. Size ne? Der gibi mealen bu anlama gelen Zuhruf suresi elli ikinci ayet. Niye peki taraf tutuyorsun? Yani rızkı dilediğine çok veriyorsun, dilediğine az veriyorsun. Yani bu ayet, ben haşa Allah'ın işine karışmak istemiyorum. Ancak mesela ayet şöyle olsaydı: rızkı çalışan ve e, hak eden benden fazlasıyla alır. Çalışmayan ve hak etmeyen de e, rızk alamaz. Yani ben vermem, isteyen alır denseydi biraz daha insana hoş gelmez miydi bu laf? Yani işte bizde diyelim bir şey var. Hani devlet dairelerinde ya da şirketlerde uygulanır ya. Çalışma yeteneklerine ve e, çalışma azmine, potansiyeline göre bir numara verilir sana. İşte derece, not verilir. O derece mükafat olarak sıfatına, kariyerine ve maaşına yansır. E burada diyor ki açıkça sen ne yaparsan yap, ben rızkı dilediğime veririm. Burada da bir taraf tutma var sanki. Yani ben bunları dinleyicilerin biraz vicdanına ve e, kendi e, hafız hayallerine, e, beynine, akıllarına bırakıyorum. Onun için çok da konuşmak istemiyorum bu konuda. Diğer taraftan Ahzab suresi elli var bir tane. Yani bu sureler çok. Ben e, böyle birkaç tanesini seçtim. E, gerçekten Bakara suresinde Yahudileri öven çok ayetler var. E, Nisa suresinde kadınları biraz hırpalayan, biraz güya gönüllerini alan ayetler var. Başka surelerde yine rızıkla ilgili ayetler var falan ama burada bazı şeyleri ben e, çok da şey etmeden, yani isteyen hepsini okuyabilir. E, bazı ayetleri aldım. Ahzab suresi elli.
Sana özel diyor. Bu Hazreti Muhammed'e özel. Biz sadece senin için verdik bunu diyor. Sana özel işte hala, şey, hala kızları, teyze kızları, bilmem tüm akrabalar helal kıldık sana. Bayanlar, bayanlar. Aman yanlış anlaşılmasın ha. Laf başka yere gitmesin. Helal kıldık sana diyor. Eğer bunlar şey etmezsen, yani yolda beraber gittiğin kervanındaki kadınları da helal kıldık. Eğer senden beraber olmak istiyorlarsa. Onun haricinde cariyeler de sana helal kılındı. Onun haricinde e, seninle beraber olup evlenmek isteyen evli kadınlar da diyor kocasından boşanarak sana helal kılındı diyor. Yani meali böyle. Onun için evlatlı Zeyd'in galiba e, boşandırmış, karısını almış. Yani burada da bir taraf tutma var. Ama bu taraf tutma daha sonra genelleme haline gelmiş. Yani ilk baştan sanki Hazreti Muhammed'e bir kıyak olsun diye yazılmış bu ayet ama daha sonra herkes faydalanmış bu ayetten. Yani bugün bizim İslamiyet'te e, yakın birinci derecedeki akrabalarının, o kardeş hariç tabii, aman ha e, e, sapıtmayalım iyice. E, teyze kızları, hala kızları bilmem neler falan filan evlenmek serbest. Ayrıyeten e, bacı kardeş haricinde işte hepsi ana baba şey bacı kardeş haricinde hepsi helal diyor diyoruz biz de bugün. Öyledir yani, biz bir kısmımız bunu reddeder ama maalesef bu iş böyle. Ee, kabul etmişiz bunu da. Genelleme olmuş artık. Kıyak kılındı. Ya da size diyor bunları helal ettim. Biraz tuhaf geliyor bana da. Ee, burada bir şeylik var mı? Başlangıçta kıyak geçiyor gibi. Daha sonra bir absürtlük var mı? Bana göre var. Bir de Maide suresi elli dört var bizde. Maide suresi elli dört de bir tuhaf bir şey geliyor bana. Tuhaf. Şuraya not almıştım ben. Diyor ki Maide suresi elli dörtte, ey iman edenler, sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah öyle bir kavim getirecek ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı vakarlıdırlar. Aslında orada bazı şeylerde acımasızdırlar falan diye de geçiyor vakarlı. Bunu vakarlıyı burada ben bunları Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sitesinden, o yorumlar, ayetler sitesinden aldığım için başka sitelerde nasıl bunlar yorumlanıyor ya da meali nasıl açıklanıyor bilmiyorum. Ben Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sitesinden alıyorum bunları.
Allah yolunda cihat ederler bu getireceği kavim. Ve kimsenin kınamasından da korkmazlar, çekinmezler. Kınamadan niye korksun yani? İşte bu Allah'ın dilediğine verdiği bir lütuftur. Allah, Allah'ın lütfu geniştir, o her şeyi bilir. Peki burada bu kavim kim sizde? Gelmiş midir? Bu kavim diyor ki Allah dönenler bilsin ki öyle bir kavim gelecektir ki. Bu kavim üzerinde ben zaman zaman tartıştım. Biz de marjinal ya da şoven Türkçü dediğimiz belirli bir grup bu kavmin Türkler olduğunu söylerler. İşte hatta orada hadiste, hadis de eklerler buna. Ben doğuda bir kavim yarattım, adını Türk koydum. Zalimlerin başına dert, mazlumlara kardeş kıldım bunu. Mazlumlara dost kıldım bunu diye hadis de var bunda derler. Halbuki ben hadislere çok şey ettiği için, hadisler cığırından çıktığı için Hazreti Muhammed'in söylendiğine göre on iki on beş hadisi varmış. Ancak İmam Buhari'nin bin üç yüz bin iki yüz seksen dokuz mu ne hadisi çıkıyor. Sapır saçma şeyler. A- açıkça söylüyorum. Hepsi sapır saçma şeyler. Yani dolayısıyla inanmıyorum. Hadislerde öyle birisi de. Ayrıyeten şey var mesela. Bazısına göre Hazreti Muhammed Türkler <laughs> övüyormuş. Bazısına göre de doğudan çarık suratlı, çekik gözlü çarık suratlılar gelmedikçe e, kıyamet kopmaz diyormuş. Daha sonra Moğollar falan geldi ya, Cengiz Han Moğollar. Onu e, Hazreti Muhammed'in hadisine yorarlar. Fakat e, Türklerin Anadolu'ya girişini de yine bu hadise yorar, şey meale yorarak işte Türkler onun e, bayraktarlığını yapmış falan gibi laflar derler. Burada bir şey daha açıklayayım ben. Bizim inanç sistemlerimizde biliyorsunuz iki tane şey vardır. E, dört mezhep var ama aktif olan iki tanesi. Hanbali ve Maliki pek yok. Hamba, Maliki hiç yok. Hanbali de galiba e, Malezya, Hindistan ya da bilmem Pakistan tarafında çok az yerde. Bizde de halen geçerli aktif olan Hanefilik ve Eşarilik var. Eşarilik ya da bizdeki Maturidiliğin karşılığı, Hanefiliğin karşılığı da Şafiilik. Yani bir mezhep kurucuları var, bir de devamındaki aldıkları sıfatlar var. Eşariler bu e, Ayetin kendileri için söylendiğini yazarlar. Onlara göre o kavim ya da o şey tarif edilen millet demeyeyim de o kavim işte o gele, soydan gelenler e, Eşarilerdir. Eşariliğe inananlardır, kendileridir. Orada esas ben bir kavim kıldım, işte onlar Allah yolunda gideceklerdir. Dinden dönenleri de terbiye edeceklerdir ve onlar hiç kimseden e, kınamaktan korkmayacaklardır. Ayrıyeten işte e, burada ne demişti? Orada e, e, korkmazlar, Allah'ın dilediğiyle severler. Bir cümle vardı. Orada da şimdi bulamadım. Vakarlıdır. Ha, vakarlıdır lafını onlar cesurdurlar diye de yorumluyorlardı Eşariler. Bu konulara fazla şey etmeyeyim. Şimdi İslamiyet konusunda biraz e, Allah'ın mı taraf tuttuğunu ya da kutsal kitapta mı böyle e, laflar olduğundan biraz açıklamaya çalıştım. Gelelim işin öbür tarafına. Bu Tevrat'ta ve Hristiyan'da nasıl e, yer buluyor, nasıl anlam kazanıyor. O tarafta daha vahim. Onlara kalırsa e, Kur'an ya da İslamiyet savaş çığırtkanlığı yapıyor. Fakat işin iç yüzüne baktığınızda vahşetin büyüğü onlarda. Şimdi burada açıkça bir şey söyleyeyim. Zebur'da, pardon, çok öyle savaş çığırtkanlığı yok. Zebur'da işte beni ezdirme, beni mağdur etme, beni düşmanlarıma karşı üstün kıl falan diyor Hazreti Davut ama işte gidelim de şuraları yağma edelim, şunları şöyle yapalım yok. Şimdi ben size burada Tevrat'tan bir iki örnek vereceğim. Hangisi taraf tutuyor bakalım. Yani bizdeki İsrailoğullarının kutsal kitapta bile nasıl taraf tutulduğunu gördük. Bizde mesela bir şey var. İşte burada e, çölde sayım bölümü var Tevrat'ın. Orada Hititler ülkesine gidelim diyorlar Anadolu'ya. Onlar zengin, talan edip gelelim haricinde. Oraları hızlı geçiyorum. Ee, Yasa altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ayetler var. Şöyle diyor. Üçüncü sure. Yasa üçüncü bölüm altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ayetler. Hoşben Kral Sihon'un yaptığımız gibi hepsini yok ettik. Sifon'a, Sihon, Sihon'a yaptığımız gibi. Her kenti kadın, erkek ve çocuklarıyla birlikte tümüyle yok ettik. Sihon kentinde.
Hoşben kralı Sihon'a yaptığımız gibi hepsini yok ettik. Yukarıda Argo bölgesindeki. Birlikte tümüyle yok ettik. Hayvanlara ve kentlerdeki mallara ise el koyduk. Arnon Vadisi'ndeki Hermon Dağı'na kadar Şeria Irmağı'nın doğu yakasındaki toprakları iki Amorlu kralın elinden aldık falan. Burada burada diyor ya, hayvanlara ve kentlerdeki mallara el koyduk. Burada çok ilginç bir şey söyleyeceğim ben size. Bunu Tanrı'nın emriyle yapmışlar. Yani bunun meali açıklamasında güya Rab bunlara emir vermiş. Gidin demiş, yakın yıkın oraları. Bunlar dönmüş gelmişler, demişler ki Tanrım biz orada taş taş üstünde kadınları ve çocukları e, tümüyle yok ettik. Hayvanları ve mallarını aldık geldik. Tanrı da güya bunlara devesiymiş ki ben size canlı bırakmayın dedim. Niye hayvanları aldınız geldiniz? Onlar da Tanrı'ya diyesiymiş ki biz bunları sana adak yapmak için getirdik. Tanrı da diyesiymiş ki tekrar, bu diyesiymiş gibi çok kullandım. Ben sizden adak istemedim. Canlı kalmayacak orada dedim. Taş taş üstünde de kalmayacak. Canlı da kalmayacak. Ben eğer adak istersem size tekrar adaklık mal gönderirim. Ne kadar vahşet değil mi? Yani o zaman diyorsun ki ya Tanrı bu kadar acımasız ve vahşi olabilir mi? Yani oradakileri de senin kulların, onları da sen yarattın. Burada da taraf tutuyor mu? İsrailoğullarına e, taraf tutuyor. Diyor ki Tanrı bizden yanaydı. Şurada bir ayet daha var. Gene Yasa dokuzuncu sure bir Yasa dokuzuncu bölüm bir ikinci ayetler. Pardon, Yasa dokuzuncu bölüm bir ikinci ayetler. Buradan okuyorum. Ey İsrail, kulak ver. Bugün sizden daha büyük, daha güçlü ulusların topraklarına, topraklarını mülk edinmek için Şeria ırmağından geçeceksiniz. Onların kentleri büyük, surları göğe yükseliyor. Bu güçlü, uzun boylu halk Anaklılardır. Onları biliyorsunuz. Kim Anaklara karşı durabilir deyişinizi duyunuz. Bilin ki yakıp yok eden ateş olan Tanrınız Rab önünüzden gidecektir. Onları ortadan kaldıracak, size boyun eğmelerini sağlayacak. Onları kovacaksınız. Rabbin verdiği söz uyarınca bir çırpıda yok edeceksiniz.
Burada diyor ki ben sizin önünüzden gideceğim, ateşleri bile yok eden Tanrı, onları diyor bir çırpıda yok edeceksiniz, kesip asıp duman edeceksiniz. Adam dehşete düşüyor bunu. Diyorsun ki ya Tanrı nasıl olur da yani bu kadar savaş çığırtkanlığı yapar? Nasıl olur? Yani sen kutsal kitap gönderiyorsun. Diyorsun ki bu kutsal kitap içinde savaş çığırtkanlığı var. Bu konuda çok da konuşmak adamı rahatsız ediyor gerçekten. Çünkü bir müddet sonra insanın şeyi de bozuluyor. Burada bir şey daha var. Bu buradaki e, okuyorsanız Tevrat'ı falan e, zaman zaman şey diyorsun. Ya bu bir kutsal kitap falan değil yani. Bundaki bir tuhaflık var burada. Yani bu kitabı Tanrı yazmış olamaz. Eğer sizin Tanrınız yazdıysa kardeşim artık bana öyle demek düşüyor. Hangi Tanrı yazdı bunu ya? Sizin Tanrınız mı? Bizim Tanrımız mı? O işte İsrailoğullarını ben bir üstünü kıldım diyen bizim Tanrımız mı? Kardeşim orada e, senin e, Arapça olarak Kur'an gönderdiğin Araplar var. İşte güya Allah'ın kılıcı dediğin Türkler var. Yani Türkler de bundan niye şey diyorlar bilmiyorum. Mahalle kabadayısı mı Türkler yani? Allah size niye e, güç veriyor da gidin siz şunu da terbiye edin, bunu da terbiye edin falan diye. Bu Allah'ın gücüyle biraz Allah'ın yaratıcı gücünü, büyük gücünü hafife almaktır yani bana göre. Ben o kadar çok Allah'a inanıyorum ki vallahi bak bu kitaplar, bu yazılar karşısında şok oluyorum ben. Diyorum kardeşim benim inandığım Allah bunlarla uğraşmaz. Sana, bana nedir ya? Kendi aranızdaki mesela nasihat verir. İyi olun, güzel olun, hoş olun. Dünyada ben size yetecek kadar nimet verdim. Geçinmeye bakın falan der. Şurada bir şey daha var. Onu da okuyayım. Ondan sonra bu konuyu İncil'le kapatacağım. Krallar bölümü dokuzuncu sure yirminci ayet. Kitaptan okuyorum aynen. Yani elimdeki gene bir daha göstereyim hadi. Böyle bir kitap var. Kitabın adını söylemeyeyim. Ee, oradan okuyorum. İsrail'deki bütün zenginleri adam başı elli şekel. elli şekel, bir şekel on dokuz buçuk kilo geliyor. Yani yirmi kilo. elli şekel dedi iki beş on. Demek ki bir tona yakın.
on şekel olsa beş yüz kilo, bin kilo pardon. Bir, bir ton ediyor. Öyle ya, ben de şaşırdım. elli şekel gümüş ödemekle yükümlü kılarak kim kılıyor? Tanrı. Asur kralına verilen gümüş karşılandı. Verilecek. Verilen gümüş karşılandı. Asur kralı kim? O zaman Asurlular İsrailoğullarının böldüğü Şeria'yı işgal etmiş. Daha önceden de Hititler de gitmiş oraya. Hititler de işgal etmişler. O tam e, dünyanın ilk anlaşma, yazılan Kadeş Anlaşması'nın yapıldığı sıralarda. Daha önce de Hititler gitmiş oralara. Mısırlılar e, demişler ki siz buralara kadar gelmeyin. Vallahi biz kimseye saldırmayacağız. Siz de gelip bize saldırmayın. Hititlerden sonra da Asurlular gitmiş bu sefer oralara. Burada da yani Tanrı'nın emriyle bu şeylerden gümüş toplanıyor zenginlerinden Hitit kralına. Burada kralın adı da yazılı. İsrail kralı aldı, Hitit kralını. Neyse Hitit şey pardon e, neydi? Asur kralına. Asur kralına bu şey verildi diyor. Evet, Asur kralı Tiglat. Tiglat, Pileser. Tiglat'a verilmiş bu. Şimdi buldum. İnce, çok ince yazı olduğu için okumakta bulmakta biraz zorlaşıyor. Ben de kitabın üstünde böyle renkli kalemlerle işaretlemek de istemiyorum. Çünkü o zaman kitap bozuluyor. Bu da Tanrı'nın emri. Bu da kutsal kitapta bu İsrailoğullarının bir tarihi falan değil. Ya dersin ki ya işte İsrail Türklerin bir tarih kitabı yazılır. Arapların bir tarihi yazılır falan. Orada bu tür olaylar anlatılır. Osmanlı tarihi yazılır. Kimle nasıl anlaşma yaptı, kime ne kadar para aldı, kimden nasıl kaç yıl boyunca işte bölgesinden haraç topladığı falan yazılır. Bunlar kutsal kitapta yazıyor. Dolayısıyla insanın aklına da biraz e, ya diyorsun Allah aşkına yani bu tarih kitabı mı, kutsal kitap mı, savaş kitabı mı? Yani bazı bölgeler var. Çoluk çocuk, kadın, kız diyor. Olmamak üzere şey kalma, sağ kalmamak üzere kılıçtan geçirdik diyor. Burada biraz önce okudum ya, kılıçtan geçirdik diyor. Dolayısıyla insanın ara sıra Tanrı taraf tutar mı demeden de edemiyor. Tanrı taraf tutar da Tanrı hiç gidin şunu öldürün der mi? Hadi diyelim git şunu öldürün dedi. Bir tane canlı sağ kalmamak üzere hepsini kılıçtan geçirin der mi yani? Bu İncil'de de üç aşağı beş yukarı aynı ayetler var. Tabi bu kadar sert değil İncil'inki. İsa biraz daha şey orta yollu ama orada da pek insanlara ne olursunuz iyi yoldan gidin. Ne olursunuz birbirinizle iyi geçinin. Ne olursunuz birbirinize selam verin, günaydın deyin demiyorlar. Kutsal kitaplar biraz yani bilmiyorum da ben. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.